İzleyen dönemlerde Valide Sultan'ın da ayrıcalığı olacak. Valide Sultan e, Osmanlı protokolünde ikinci sıradaki yerini iyice sağlamlaştırdığında padişahınkine çok yakın ayrıcalıklar Valide Sultan'a da tanınacaktır. Ee, Süleyman döneminde bu kurallar henüz oturmamıştı. Ama padişahın kızının iki minareli camiye sahip olması bir soru işareti e, oluşturur kafamızda. Nitekim Edirne Kapı'daki diğer Mihrimah Camii'nin sadece bir minaresi e, vardır. Bunun bir açıklaması Mihrimah Sultan'ın olağanüstü prestiji olabilir. Bir diğer açıklama daha akla yakın olan, bu camiyi Süleyman'ın yaptırmış olması kızı ve damadı Rüstem için. Nitekim Süleyman oğlu Şehzade Mehmet için yaptırdığı caminin de iki minaresi vardı, Şehzade Camii ve çok da prestijli bir e, cami. İspanya'da da görünüşte Hristiyan olmuş Yahudiler vardı, Moranolar diye. Görünüşte Hristiyan olmuş Müslümanlar vardı, Moriskolar diye. İspanyol yönetimi de bunların görünüşte Hristiyan olduklarını bilirdi. Demek ki bu bu cemaate özgü bir şey değil, o zaman o dönemde rastlanan bir nevi siyasi çözüm diyelim. Onun için bunlar gizli gizli Yahudilerdir, görünüşte Müslüman gibi davranıyorlar gibi bir akıl yürütme yanlış olur. Yakın tarihlere gelirsek bizim için daha anlamlı onlar. Selanik zaten imparatorluğun batıya açılan penceresiydi gerçekten. Her türlü yenilik önce Selanik'e gelirdi. Atatürk'ün Selanik'te doğmuş olması da o yüzden belki tesadüf değil. İttihat ve Terakki'nin, ikinci Meşrutiyet Hareketi'nin Selanik merkezli olması o yüzden tesadüf değil belki. Nitekim bu cemaatte, Selanik'te bu bahsettiğim cemaat, cemaatte e, modernleşme konusunda çok öncü konumundaydı. Ve eğitimde özellikle bu modernleşme tarafları öne çıkar. Selanik'te modern okullar kurmuşlardı e, bu cemaatten insanlar. Bu cemaatin adını da söyleyeyim. Otobüste de bahsettim zaten. Dönme cemaatidir bu. Tabii bu dönmeyi tırnak içinde söylüyoruz çünkü kaba bir kelime ama tarihi kelime bu.
Kibar kelimeyi kullanmak istersek Selanikliler denir e, çoğu zaman. Çoğu zaman. Ama ben izninizle gene dönme demeye devam edeceğim tarihi e, anlamda.